Anasının üstüne. Böyle.
Ay var ya şey
7 sene
Böyle.
yapıyorlar ya, yazıyorlar resmen.
Vallahi de.
7 sene sonra olur.
Öyle dedi. Oğlum benim o kadar oğlum o olmasa olmaz yani. Hani Allah hepsine Allah razı olsun. Ne bu olsa saçına işin Allah Kur'an görüyor. Ne? Neyse. Her şey yer ayrı, yer ayrı.
Dikkat vermeli.
Şimdi telefona iki laf etti rahat diyorum. Allah razı olsun. Gelip gidemez. Zaten gidiyorum. Benim halim yok. 3-4 kişi orada. İşine gücüne gidiyor.
Bir yerde şimdi çalışayım sabah.
Evinde. Sabah evinde çalıştı bir evde. Ramazan'da çalıştım. Bir ay. Allah bereket versin. Yani çok yaptı. Yeni kapılarda bir iş var. O bakıma gitti yine.
Bir ay, iki ay ne olur çalışmıyor yani ha.
Ha. Ha. Yeni kapılara gittim. İş var.
Yıldız çalışıyor.
Boş da çalışmayı.
Yine mi boş?
Film çeviriyorum, çeviriyorlar işte. Öyle.
Ya bu filmden ne anlayacaklar?
Günübirlik, günübirlik ya. Anayla evladım onlar anayla ben anlamayım.
Ya hiç televizyonda da görmüyor.
Televizyonda yok ki saha.
Nasıl çeviriyor?
Bilgisayara bekler. Ta hastane film bir şeyler çıktı ya bilgisayarda.
İnternette işte çıkıyor bazı.
İnternet.